Merhaba arkadaşlar. Kimim ben? Arkadaşlar, Türkiye'deki hekimler arasında en çok takipçisi olan hekimim. Yine sosyal mecralarda en çok ismi aranan hekimim. Ve yine 2020 yılında ilaçsız tedavi olan su diyet tedavisinin hem dünya genelinde hem de Türkiye'deki kurucusuyum. Ve yine o tarihten bu yana yaklaşık 22 bin hastayı %100'e yakın sonuçla tedavi eden hekimim. Bu 22 bin hastanın hemen hepsi ilaç bıraktı, hemen hepsi kilo verdi, hemen hepsi de kronik hastalıklarına tamamen kurtuldu arkadaşlar. Yine bugünkü sağlık sistemi, yani ilaca dayalı, tetkik tahlile dayalı, muayeneye dayalı, para harcamaya dayalı, zaman kaybına dayalı sağlık sisteminin tam tersini yapan hekimim. Çünkü su diyet tedavisi demek, ilaç vermiyorum, tetkik tahlil istemiyorum, para harcatmıyorum, zaman kaybı yaşatmıyorum hastalarıma. Sadece hastalarımın öyküsünü dinliyorum, onlara beslenme listesi veriyorum. Tek kuralım var, o listenin dışına çıkmamaları. Ve bu şekilde vücudu vücudun kendisiyle tedavi ediyorum. Sonuç %100. %100 vücut temizleniyor, %100 ilaçlarını bırakıyorsun, %100 kilo veriyorsun, %100 hastalıklarda kurtuluyorsun. İşte o yüzdendir ki bugün Türkiye'deki en çok hekimler arasında ismi aranan hekimim ve en çok takipçisi olan hekimim. Ve bir gün siz de mutlaka bu sisteme, yani bu su diyet tedavisini yapmak zorundasınız. Çünkü benim tedavi ettiğim hastalar bugünkü sağlık sisteminde fayda görmeyen hastalardır. Çünkü bugünkü sağlık sisteminde fayda görmeyen hastalar, ömür boyu ilaca mahkum hastalar, ömrü kısa olan hastalar ve organ yetmezliğine doğru giden hastalar ve çaresiz hastalardır. Siz de eğer ileride çaresizlik yaşamak istemiyorsanız mutlaka bu size sunduğum su diyet tedavisini yapmak zorundasınız. Onun için ne zaman kaybedin, ne ilaçların peşinde koşun, ne tetkik tahlillerin peşinde koşun, ne de para harcama sevdasına girmeyin. İlaç kullanarak, para harcayarak, zaman kaybederek asla tedavi olamazsınız. Tedaviniz vücudunuzda var olan otofaji sistemidir. Onu da çalıştıran su diyet tedavisidir arkadaşlar. Hepinizin bilgisi olsun. Saygılar, sevgiler.